Qanım, sənə qurban canım.
Oğlum video amacını belli ediyor ya. Yani gerçekten bu, bu bunu nasıl izliyorlar ya? Yani yüzünü görmeden tanıdığım tek kişi demiş. <laughs> Oğlum çok değişik ya. Ne alaka ne alaka anlamadım bak. Değişime bak. Evet. Evet. Ya ana. <laughs> Oğlum bu nasıl video ya?
Jale.
Oğlum yani gerçekten çok üzücü ya. Yani bunların izlenmesi, bunu izleyip yayınlarına hediye atan. Burada amaç neydi oğlum? Yani bak öyle yapıyor. Sonra sonra bacaklarını indiriyor. Bugün sizlerle beraber Melek Azad'ın TikTok videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi dört buçuk milyon takipçisi var ama dört yıllık emek veren kardeşiniz. Yani ben on yedi bin aboneyiz, yani adaletsizlik diye buna denir. Oğlum bir milyon, dört yüz bin, iki milyon, beş milyon anasını. Her neyse videoyu beğenin, hadi başlayalım.
Oh my God.
Dünyadaki tek kadın benmişim gibi hissettiriyor.
Gözəl bir xanım gəl. Tanış olmaq üçün nə deyəcəksən?
Azerbaycanca şarkıyla bir video çekmiş.
Nədir, hə?
Nömrə istəyəcəm.
İstəyi nədir?
Azerbaycanlı kardeşlerime selam olsun.
Qanım, sənə qurban canım.
Oğlum video amacını belli ediyor ya. Yani gerçekten bu, bu bunu nasıl izliyorlar ya? Yani dayılar falan mı izliyor acaba? Çok değişik. Baksana bak, videonun amacı yani çok ilginç.
Goldie, buena, Goldie, buena.
İlk dikkatini şey, ilk dikkatini çeken şey ne oldu demiş.
La cadera dice Goldie, buena, Goldie, buena.
Oğlum yorumlar bile çok değişik ya.
Two best friends in a room. They might kiss. Yes, we will. What?
Ben mi güzel bakmışım, Harry mi? Bence Harry.
Çalkala çalkala bir haller oldu bana, jale de jale niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzelim ben sana. Jale de
Oğlum yani gerçekten çok üzücü ya. Yani bunların izlenmesi, bunu izleyip yayınlarına hediye atan. Ama ayda elli milyar falan para kazanıyordur bu kardeşimiz. Yani gerçekten çok üzücü lan. Yani sosyal medya çok sadece kadın olduğu için bu kadar izlenmesi, böyle adaletim ben.
Öpsün seni gel.
Kendini sevdirmemek için bizden kaçan bir kedimiz var.
Anne öpsün kendini. Anne öpsün seni gel.
Kedi diyor ki ben nereye düştüm diyor, beni bırakın diyor. Yani kedi kedinin isyanını hissedebiliyorum kardeşim. Yani bu, bu nasıl?
Oh, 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 oh.
Sizce hangimiz daha güzel yaptık demiş. Ömer ise bir, ben ise iki. Hiçbiri diyenler de üç yazsın yorumlar. Yani bu video altı milyon izlenmiş. Yani ben böyle yani gerçekten çok üzücü lan. Bir de yorumlara şey yazmışlar. Allah kimseyi imandan ayırmasın. La ilahe illallah. Tek dikkatimi çeken etiketin hala durması çekti demiş. Tişörtün etiketi. Oğlum
Oh,
Hani güzel yorumlar atıyorsunuz ama izlemezseniz zaten TikTok'ta olmaz, anladınız mı? İzlemeyin böyle insanları. Hep böyle insanlar bizim insanlarımız yükseltiyor ya. Ya çok üzücü oğlum. Sizce kaç kiloyum? Doğru bileni takip edeceğim. Bir tanesi yüz demiş. Ya bu Mükrem. Mükrem'in en sevdiği arkadaşı galiba bu. Çok iyi arkadaşlar. Kanki unutulmuştu o. Sen ne, niye böyle tekrar yükselttin ki onu? Yani en azından ben unutmuştum. Yüzünü görmeden tanıdığım tek kişi demiş. <laughs> Oğlum çok değişik ya. Oğlum ama çok videoda ya. Yani çok mesela ne ne yani bu? Arkasını dönüyor, önüne dönüyor, dans ediyor. Yani
Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Great.
Doğru atladım mı hiç bilmiyorum demiş.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Je m'appelle.
Les poupous.
Je.
Kurbağa gibi atladılar. <laughs> Şarkı efsane değil mi? Dinliyoruz. Onur, Onur bitirdin bizi Onur.
Can't keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got
Geçiş mi vardı orada, ben mi öyle gördüm? Evet.
body and your body on my mind. Got a taste for the
En uğurlu sayın kaç? Benim iki demiş. Benim beş ama bunun konuyla ne alakası var be abla? Devam ediyoruz bakalım.
Baila, me, ay, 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 ay. Baila, mi gogodán, brinca como Tarzán.
Oğlum bunu yayında on beş bin yirmi bin kişi izliyor. Yani ben niye sorguluyorum onu da bilmiyorum ama burası sosyal medya kanki.
Caramo arriba de ti.
Koltuğun süspansiyonu bozuldu demiş. Koltuk koltuk olduğundan utandı bence kanki. <laughs> Yani ne, ne...
A little.
Do you?
<laughs> Also, yeah.
What's your favorite curse word?
Probably fuck.
Komik olduğunu falan sanıyor galiba ablamız.
I actually do cuss a little.
Do you?
<laughs> Also, yeah.
Kötü günleri atlattık, şimdi sırada daha kötü günler var. Allah Allah. Oğlum şarkı eğlenceli olabilir ama bu, bu, bu şarkıyla ne alakası var bu yazının?
Oğlum gerçekten çok pişman olacak ileride böyle hareketler yaptığı için. Aa yani Allah kimseyi imandan ayırmasın diyoruz. Devam ediyoruz bakalım. Oğlum bu nasıl video ya? Spiderman. Ya oğlum. Ne alaka ne alaka anlamadım bak. Değişime bak. Evet. Evet. Ya ana. <laughs>
Onurum, annem, babasız yavrum.
Bitirdin bizi Onur ya. Vallahi yani unutuldun. Unutul inşallah. Bit artık. Neymiş?
Sonunda herkes kendi yoluna.
Onurum, annem.
Meleğim, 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 meleğim.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Yani gör bunları gör. Vallahi gör. Çok saçma ya. Vallahi çok.
Biz ayrıldık sonunda, herkes kendi yoluna. Unut artık her şeyi, değilsin artık
Hepsi TikTokçudur büyük bir ihtimal. Hiçbirini de tanımıyorum ama
umurumda. Herkes kendi yoluna. Unut artık her
hiçbirinin dans etmesini bilmemesi, yani bilmemesi çok üzücü değil mi? Hiçbir dans etmesini bilmiyor.
şeyi,
Dans etmiyor zaten. Twerk atıyorlar. O ayrı bir konu da.
değilsin artık umurumda.
Evet. Bu neymiş? Bu karede ilk dikkatini çeken kişi kim? Oğlum üçü de TikTokçu ya. Yani şunu tarıyoruz zaten. Mükremin var. Şu çocuğun ismini bilmiyorum. Gerçekten. <laughs> Sonunda Onur'un çıkışını buldu demiş. <laughs> Ya ne alaka?
Теперь бандиты стали шейхами, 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 шейх, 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 шейх. Теперь бандиты.
Aynen kanka. Şey tabii.
Ya Mükremin eylemi sesi çok berbattı ya.
Ya sabah doğumum vardı, kızın sesinin iğrençten çocuğu doğuramadım.
Hadi gidip Eylem'e de bunu söyleyelim. Eylem aşkım, şarkın çok güzel olmuş. Ya canım teşekkür ederim.
Biz ayrıldık sonunda, herkes kendi
Komik değil. Vallahi komik değil.
Very big, big.
Burada amaç neydi oğlum? Yani bak öyle yapıyor. Sonra sonra bacaklarını indiriyor.
Big, big, big.
Melek.
Benim meleğim.
Habibi, come to Dubai.
Habibi, send me money to come to Dubai. Habibi, come to Dubai.
Habibi, come to Dubai.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Siz görüşlerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, beğenmediyseniz dislike butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşlerinizi yorumlara mutlaka yazın. Yani bence daha fazla izlemek istemiyorum. Onun için videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.